Birçok ülkede yasaklanmasına rağmen toprağa gömülü halde temizlenmeyi bekleyen milyonlarca mayın bulunuyor. Yapılan bir araştırmaya göre bu rakam 60 ülkede toplam 110 milyon adedi buluyor. Görülmeyen ölümcül tehlike olarak adlandırılan mayınların klasik yöntemlerle temizlenmesi ise onlarca yılı buluyor. İşte bu noktada kolları sıvayan Türk Savunma Sanayi MAYIN AVCISI araç geliştirdi. Savunmadaki Türkler programı Mekanik Mayın Temizleme Teçhizatı MEMAT'ı bu hafta incelemeye aldı. Güvenlik güçleri için arazideki görülmez düşman olan mayınların temizliği için harekete geçen askeri fabrika ve tersane işletme AŞ, 14 aylık çalışmanın sonucunda ortaya MEMAT'ı çıkardı. Mekanik mayın temizleme teçhizatı MEMAT, uzaktan kumandalı, zincirli veya parçalayıcı aparat kullanabilen hafif sınıf bir teçhizat olarak ifade ediliyor. Her türlü zorlu arazide başarıyla görev yapabilen araç, uluslararası standartlardaki tüm sertifikasyon testlerini de geçti. Saha performansı, süratli parça değişimi, çoklu aparat kullanımı açısından diğer emsallerine oranla üstünlükleri bulunan araç, mayın döşeli arazilere gözü kapalı giriyor. Yerli imkan ve kabiliyetlerle geliştirilen MEMAT, anti-personel ve anti-tank mayınlarını etkisiz hale getirecek şekilde tasarlandı. Balistik zırhla güçlendirilen gövde ve aparatlara sahip araç, her tür arazide başarıyla görev yapacak kabiliyete de sahip. Özgün bir tasarımla geliştirilen MEMAT, Milli Mayın Faaliyet Merkezi tarafından 2. Ordu İstihkam Alay Komutanlığı'nda test edildi. Testlerde %90 oranında başarı gösteren MEMAT'ın 8 kilogram TNT eşdeğeri patlayıcıya maruz kalması sonucunda motorunun çalıştığı, paletlerinin hasar almadığı görüldü. 2,5 metre yüksekliğe 12 tonda ağırlığa sahip araç %60 eğimde tırmanma yapabilirken maksimum intikal hızı ise 4 km saat olarak ifade ediliyor. Paletleri çelikten üretilen MEMAT'ın kaporta ve şasi gibi kritik bölgelerinde de çeşitli oranlarda zırh mevcut bulunuyor. 3 adet kamera sistemi ile donatılan araç 500 metreden uzaktan kumanda edilip görev icra edebiliyor. MEMAT, antipersonel ve anti-tank mayınlarının yanı sıra sahadaki mevcut bitki örtüsünü temizleyecek şekilde de dizayn edildi. Projeyle ilgili bir diğer önemli noktaysa sertifikasyon kabiliyetinin tamamen milli imkanlarla gerçekleştirilmesi. Proje içerisinde Milli Mayın Faaliyet Merkezi teçhizatı sertifiye etme kabiliyetini kazandı ve teçhizata MAFAM tarafından sertifika verildi. Milli bir kuruluşumuz olan MAFAM proje sayesinde uluslararası sertifikasyon kabiliyetine sahip bir kuruluş haline gelmiş oldu.
Öte yandan kısa sürede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına hazır hale getirilen MEMAT, ihracat kapılarını da araladı. Azerbaycan'la 20 adet mekanik mayın temizleme teçhizatının üretimi ve teslimi projesine ilişkin sözleşme imzalandı. İlk teslimatlarsa Şubat ayının ilk haftasında gerçekleştirildi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait uçakla Kayseri'den gönderilen ilk parti MEMAT'lar Bakü'ye ulaştı. Azerbaycan ordusu 2020 Eylül ayında başlattığı operasyonla Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesini 27 yıl sonra geri almış, yapılan anlaşma gereği çekilen Ermenistan ordusununsa işgal altındaki topraklara binlerce mayın döşediği ortaya çıkmıştı. Bu kapsamda Azerbaycan'a ihraç edilen MEMAT'ların Ermenistan ordusunun döşediği mayınları hızla temizlemesi bekleniyor. Yapılan bir araştırmaya göre ise Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından 2015 senesinden 2020 senesinin Haziran ayına kadar imha edilen mayın sayısı 82 bin adede yaklaşmış durumda.